Evet, şimdi özellikle bin dokuz yüz doksan dokuzdan itibaren P K K içi P K K'nın yeniden yapılanmaya gittiğini ve bu anlamda üst düzey yöneticilerinin Abdullah Öcalan'ın yakalanmasından sonra büyük ölçüde değiştiğini biliyoruz. Hatta orta seviyedeki e, yöneticilerin dahi değiştiğini biliyoruz. E, bu anlamda e, P K K kendisi için yeni bir e, yol haritası e, belirlemiş ve yeni yöneticilerle yoluna devam etmekteydi. Şimdi e, operasyonun gerçekleşme şekli ve gerçekleştiği bölgeye yeniden odaklanacak olursak, sizin de ifade ettiğiniz üzere Ahmet Bey, hakikaten artık P K K için güvenli bir bölgenin olmadığını görüyoruz. Çünkü E, açıklamada da ifade edildiği üzere bu operasyonun yerli ve milli unsurlarla gerçekleştirilmiş olması demek oldukça önemli. Şundan dolayı önemli. E, sahip olduğumuz İHA ve SİHA'larla e, elde edilen anlık veriler e, yine anlık bir şekilde yerli ve milli e, füzelerle, Bora füzeleriyle e, hemen anında bir operasyona dönüştürülebiliyor. Yani vakit kaybetmeksizin e, İHA'lardan alınan bilgiler e, F on altılar veyahut da dediğim gibi Bora füzeleriyle hemen bir operasyona dönüştürülebiliyor. Bu e, tespit edilen P K K sığınaklarının, P K K'lı teröristlerin, elebaşlarının veyahut da militanlarının kaçmasına fırsat vermeksizin, e, bunların yerini değiştirmesine fırsat vermeksizin e, anında bir şekilde operasyon, operasyon düzenlenmesiyle etkisiz hale getirilebiliyor. Bu oldukça, oldukça önemli. Zaten Türkiye'nin az önce de ifade ettiğim operasyon e, yapma kabiliyetinin yükselmiş olması da e, bana sorarsanız doğrudan bununla e, ilgili bir şey. İkinci önemli mesele de burada koordinasyon meselesi dikkat çekiyor. iki bin on beş yılından itibaren P K K'ya karşı başlatılan yeni e, strateji diyelim, yani ofansif, defansta kalmaksızın ofansa dayanan, P K K'nın kaynağında kurutulmasına dayanan strateji de burada oldukça önemli. Yani Milli İstihbarat Teşkilatı, Türk Silahlı Kuvvetleri ve emniyet birimleri arasındaki e, koordinasyonun burada oldukça önemli olduğunu görüyoruz. Gerek istihbarat paylaşımı, gerekse e, operasyonun fiilen bu <clears throat> saydığım e, kurumlar tarafından ortaklaşa düzenleniyor olması yine Türkiye'nin operasyon kabiliyetinin ikinci ve önemli ayağını oluşturuyor. Bütün bunlar bir araya geldiğinde ve belki üçüncü olarak da sayabileceğimiz bir şey olarak da e, P K K'ya karşı oluşan irade. Yani hem siyasi irade hem de e, e, Türk milletinin, e, Türk halkının P K K'ya karşı verilen mücadeleyi destekliyor olması e, oldukça önemli. Dolayısıyla bu pencereden baktığımızda, bu açıdan baktığımızda e, Türkiye'nin e, stratejik kabiliyetinin oldukça yükseldiğini ve bunun da hızlı bir şekilde sonuç almaya başladığını görüyoruz. Yani bu anlamda Amerika Birleşik Devletleri'nin evet P K K'ya desteği artmıştır, hem Suriye'de artmıştır. P K K'nın e, uluslararası meşruiyetinin sağlanmasına yönelik adımlar atıldığını görüyoruz. Yani Cemil Bayık'ın Washington Post'ta e, yazı yazıyor, yazabiliyor olması veyahut da Birleşmiş Milletler'de P Y D sözde komutanının muhatap alınarak bir imza e, tiyatrosunun düzenleniyor olması, e, bütün bunlar e, bir yandan P K K'ya uluslararası desteği gösteriyor. Fakat öte yandan da e, Türkiye'nin bu örgütü etkisiz hale getirmek, bu örgütü e, hareket edemez hale getirmeye yönelik kabiliyetin oldukça arttığını e, görüyoruz. Aslında bu iki meseleyi birbiriyle bağlantılı olarak konuştuğumuzda da bundan sonra Türkiye'nin evet Kandil'de, Sincar'da, e, Suriye'de e, P K K'ya karşı sahada ettiği mücadele kadar E, maalesef Amerika Birleşik Devletleri'nin verdiği destek dolayısıyla, Avrupa ülkelerinin verdiği destek dolayısıyla bundan sonra diplomatik açıdan da e, bizim epeyce yapmamız gereken iş olduğunu göreceğiz.